Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resulullah, meded ya Meşayih Destur, Mevlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Nazım Hakkani. Meded tarikatuna suhba vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ve hulukal insanu zayıfe. İnsan zayıf yaratıldı ama ona akıl verildi. Etrafına kuvvet var. Kullanabilirse e, zafiyetini giderir. Ama kullanamazsa öyle kalır. Allah Azze ve Celle onun yolunda kuvvetli olsun diye insana bütün her şeyi musahhar etti. Onun emrine verdi. Kuvvet, başka şeylerde kuvvet var ama onlarda akıl yok, irade yok. Allah Azze ve Celle insana bu şeyleri ikram olarak verdi. Onları kullansın, yardımcı olsun, Allah'ın yolunda gitsin, Allah'a Allah'a itaat etsin. Ama insanoğlu onları Allah'a isyan için, Allah'a karşı gelmek için daha fazla kullanıyor. Herkeste bir kuvvet var ama onu kullanmak için bir yol lazım. Bir gösteren, yol gösteren insan lazım. İnsanların daha çoğu şeytan yol gösteriyor kendilerine. İyilik olacağına kötülük oluyor. Zayıf kalması daha iyi olur o vakit. Allah'ın azameti karşısında istediği kadar kuvvetli olsun, gene de zayıftır insan. Allah'la beraber olan İnnallahu vel kaviyyul aziz. Allah'ın Allah kuvvetli, aziz Allah'tır. Allah'la beraber olan kuvvetli olur. Allah'la beraber olmayan istediği kadar kuvvetliyim desin, onun kuvvetinin kıymeti yok, faydası yok, lüzumu yok. Allah Azze ve Celle Kuvvet birliktedir diyor. Birlik olun, kuvvet olsun Allah yolunda. Yani maalesef bugünlerde bu yok. Allah'ın hikmetiyle her şey var ama onu yoluna koyacak, açacak bir şey lazım. O yok. O inşallah gelince yollar da açılır, birlikte olur, hak zahir olur inşallah. O günleri beklemek de bir fazilettir. Allah ecir verir. Bunu bekliyoruz. Sahip göndersin ki bu kuvveti kullanabilsin Müslümanlar, müminler. Yok, o olmayınca işte birbirimizden uğraşıp haktan uzak kalıyoruz. Allah bu hakkı sevmeyi, hakla beraber olmayı nasip etsin inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.